Herkese merhaba.
Merhaba.
Zorlu bir yolculuğun ardından o kadar valizle metro yolculuğu yaptık. Ve en son çıktığımız merdivende yürüyen merdiven ve asansör bulamadık çıktığımız çıkışta. Bayağı bir nefesimiz kesildi ama sonunda ikinci otelimize geldik Tokyo'da.
Evet.
Ginza bölgesindeyiz. Bu otel biraz farklı. Nedenini şimdi size göstereceğim. Evet, bu otelin resepsiyonunda insan yok. Robotlar çalışıyor.
Tabii şu an giriş yapamadık.
Evet, şu an giriş yapılmadığı için dinleniyorlar. Saat üçten sonra giriş varmış. Ama valizlerimiz için buraya dolaplar koymuşlar şifreli. Sığmayanlar için de burada bağlayabileceğiniz yerler var. Her şey düşünülmüş. Kimse olmadan her şeyi kendiniz halledebiliyorsunuz. Bakın buradan check-in yapmak için işte pasaportunuzu okuttuğunuz yer, ödeme yaptığınız yer, para üstü, oda kartının çıktığı yer. Hepsi burada. Bugün sizinle Tokyo İstasyonu, Tokyo Station'a gideceğiz. Orada karakter mağazalarının yer aldığı bir cadde var A V M'nin içerisinde. Sizle onları gezeceğiz. Ve sonra Pokemon Cafe. Çok zor rezervasyon yaptık. Bunu da detaylarını anlatırız. Pokemon Cafe'de bir yemek yiyeceğiz. Önceki videolarımızda bahsettiğimiz bir paket Japonca Pokemon kartı ve Pokemon Center'dan alınmış hatıra parasını bu videoda hediye ediyor olacağız. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorum yazanlar arasından bir kişiye bu hediyeler ulaşacak. Bunun duyurusu için de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tokyo istasyonuna doğru gidiyoruz. Buralar da çok güzel gerçekten. Yerin altında sayamadığımız kadar restoran vardı ve hepsi çok güzel görünüyordu. Çok güzel kokular geliyordu. Hemen metro çıkışının orada. Gelecek olanlar için bir ipucu olsun.
Her gittiğimiz yerin farklı bir havası var bu arada. Burası da çok tatlı, şirin ve sakin. Otobüsler çok şirin.
Bunlardan bir tane aldık değil mi?
Evet. Bu otobüslerden bir tane aldık.
Çok güzeller.
Otobüslerin üzerindeki reklamlar da çok komik oluyor.
Bu arada otobüse sadece bir kere bindik. Çünkü gittiğimiz üç şehirde de metro şehrin neredeyse her yerine gidiyordu. Otobüse binmemizin sebebi de o saatte daha metronun çalışmıyor olmasıydı. Yani burada tamamen toplu ulaşım, metroyla her yere ulaşım çok çok kolay.
Arkadaşlar, Karakter Street'e geldik. Yine kalabalık.
Tokyo İstasyonu'nun bir alt katında.
Dolayısıyla
Soya sos kapları. En çok hangisi güzel ona karar veremedim. Alışverişe kısa bir mola. Kavrulmuş kalamar ve okonomiyaki söyledik. Benim geldiğimden beri en sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Deniz ürünü.
Benim de öyle.
Burada pişecek. Bakalım, biz de merak ediyoruz. Şimdi ahtapot, karides, görebildiğim kadarıyla somon, levrek. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Yine Tomica Shop.
Çok tatlılar.
Evet, farklı şeyler var burada da. Çok gezdik ama burada bayağı görmediğim şeyler de görüyorum. Popcorn aracı ve şey. Ha, çok güzel. Kebap aracı bile var.
<laughs>
Bakalım farklı neler varmış. Bunları almamışız. Büyüğünü almışız. Şu otobüsten istedim ama yokmuş, sordum. Şu.
Her şey hızlıca tükeniyor. Yani bize çok zor buluyoruz. Mesela Pokemon'da çok öyle oluyor.
Burada kendi Tomica'mızı yapıyoruz ama sadece otobüs var böyle.
Hatıra para bölgesi bölümü, daha doğrusu makine.
Şöyle bir kafe ve mağazası. Çok tatlı değil mi? Şöyle bir tatlı var. Kendisi de çok tatlı gerçekten. Bundan deneyeceğiz.
Çok şeker.
Biz Mofusand'ları çok tatlı buluyoruz.
Evet. Çok tatlılar.
Bizim kedimiz turşunun bakışlarına benziyor. Biraz o yüzden de ekstra seviyor olabiliriz.
Bakar mısınız ya? Çok şirin. <laughs> Tam kawaii. <laughs>
Daruma olmuş.
Daruma bebek.
Bu da Osaka'nın maskotu şekline gelmiş.
Expo.
Osaka Expo'nun
Şimdi Pokemon Center'dayız. Tokyo Station'a ait özel burada Pikachu var.
sadece burada olan.
Sadece burada olan. Yine bir sürü Pikachu ve çok tatlılar. Şimdi bunları aldık.
Yine Pokemon kartı aldık. Günlük limit var kişi başına. Limitimizi kullanıyoruz. Bu kadar alabiliyoruz maalesef. Şu figürü aldık ve tabii ki Tokyo Station'da
Hadi giriyoruz.
peluş yemek var burada da.
<laughs>
Bundan yiyebilirsin.
Evet, bundan yiyeyim ben.
Güzel görünüyor. Yemeğe de kıyamaz insan.
Aylardır beklediğimiz an.
Şimdi geldik, oturduk. Ee, dün sipariş ettiğimiz oyuncağımızı masamıza bırakmışlar.
Evet, bu arada e, rezervasyon yaparken sadece satın alabiliyorsun. Buraya gelince alamıyorsun. Böyle bir karşınıza çıkarsa da şaşırmayın.
Evet.
Garson Pikachu'yu seçti.
Evet. Çok tatlı.
Bugün anımsatması için. Şimdi menüden sipariş vereceğiz.
Bizim masamız Mega Kangaskhan.
Kangaskhan.
Masalar böyle.
Benim yemeğim bunun üstüne gelecek. Hangi Pokemon olduğunu tahmin edersiniz. Tahmin edenler yoruma yazsın.
<laughs> Arigatou gozaimasu. Benim yemeğim geldi.
Tabağın çok güzel bu arada ya. Charmander'lı. Şaşırtmadım.
<laughs> Sırada kim var acaba?
Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Buradan çekmek istiyorum onu. Uyuyor bir de. Her zamanki gibi. O zaman ne diyoruz? Itadakimasu. Burada böyle sipariş verirken alabileceğiniz ve eve götürebileceğiniz şeyler var. Burada da rezervasyon yaptırıp yemek yiyenler ya da bir şey içenler için giderken alabileceği şeyler var. Bunlar da satılıyor ayrıca.
Buradaki Hachiko'lardan anlaşıldığı üzere şu an Shibuya'dayız. Shibuya'da Hachiko çok ünlü. Belki biliyorsunuz hikayesini. Sahibine ba- çok bağlı bir köpek Hachiko.
Şimdi kırk altıncı kata çıkıyoruz. Şu an kırk beşinci kattan Shibuya'ya bakıyoruz. Çıkacağımız bir kat daha var. Ama ilk önce buradan manzaranın tadını çıkarıyoruz.
Biz şu an kırk altıncı kata yürüyen merdivenle çıkıyoruz. Shibuya Sky'da. İnanılmaz.
Videonun sonunda size Nissan Skyline G T R manzaralarıyla baş başa bırakmak istedik. Videonun başlarında da söylediğim gibi Japonca Pokemon kart paketi ve özel hatıra parasını kazanmak için bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Japonya gezimiz ve koleksiyonumuzun genişlediği videoları da takip etmeyi unutmayın. Yeni sürprizler de yolda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.